O geldiği zaman gittiği zaman konuşur. Aynen.
8 gün, 9 gün oturdum zindanda şurada. Ben çocuklarımın hakkını istiyorum. Benim yavrularım gitti. Daha biri dünyanın ne olduğunu anlamadan gitti. 5 yaşında biri, en büyüğü 19 yaşında. Hepinizden Allah razı olsun. Ama
Asla ve asla kardeşlerimi, annelerime, babalarıma, evlatlarıma mezar olan Ebrar sitesinin enkazına yapılacak olan müzeyi kabul etmiyorum. Adaletin yerini bulması için bizler her ay burada toplanacağız. Artık avazım çıktığı kadar bağırmayacağım. Çünkü gördük ki bağırmak bu memlekette, bu ülkede işe yaramıyor. Hepinize teşekkür ederim.
Ailelerimiz için, kaybettiklerimiz için adalettir. Ebrar Sitesi aileleri olarak bizlerin herhangi bir siyasi kurum ve kuruluşla herhangi bir bağı yoktur. Bizim tek istediğimiz geç gelen adalet olmadan ailelerimiz için adaleti en doğru şekilde sağlamaktır. Ve bu yönde bize katkı sağlayacak herkese kapımız sonuna kadar açıktır. Hak için, adalet için, liyakat için, enkazlarda öldüğümüz bölgenin müze olmaması için mücadele veren siz aileleri ve bizleri yalnız bırakmayan dostlarımızı saygıyla tekrar selamlıyor.